Kamu kaynaklarını kırk yedi mahalleye dağıtmaya çalışıyoruz.
SODEM Yönetim Kurulu üyesisiniz.
Evet.
Ee, ve SODEM'in ciddi bir çalışması var. Ee, bu e, semt evleri konusunda yani tek bir kelime, tek bir ağız birleşmesini sağlamak.
Oluşturma, doğru.
Yani e, mesela e, gidiyoruz belediyeye, girirken beyaz masa diyor. Biri başka belediyede danışma masası, bir başka belediyede hemşire masası.
Hemşeri masası,
Bunlar bu bunlar bu konularda ortak dili yakalamak, e, ortak ağızı yakalamak çalışması var.
o ortak dili.
Bu semt evleri konusunda da böyle bir çalışma olacak mı?
Tabii yani o bizim e, SODEM'de de ısrarla hep e, genel başkanımıza da söylediğimiz o e, ilçe belediyelerinin o kadar anlamlı, o kadar güzel işler yapıyorlar ki bunları anlatmakta, e, ifade etmekte, kamuoyu tarafından algılanmasını sağlamakta e, bir takım eksiklerimiz var. E, bu eksiklerin başında da kullandığınız başlıklar ve işte o ana dil. Yani e, saatlerce konuşuyorsunuz, günlerce anlatıyorsunuz. Basınlar, televizyon kurumları, gazeteler, flyerlar, broşürler ama bakıyorsunuz anlaşılamamışsınız, kendinizi iyi anlatamamışsınız. O da sonra sandığa yansıyabiliyor. Evet. O yüzden biz bunu çok önemsiyoruz. Ee, bizim buradaki içerindeki içeriği, kadının istihdamını, aile bütçesine katkısını, meslek edindirmesini, hayata katılımını, sosyalleşmesini, arkadaşlar, yani semt evleri çok önemli bir proje. Her yerde uygulanıyor. İşte Balçova'da da başladı, burada da var. Ama mevzu e, bunun dediğiniz gibi tek bir lisanla ve bize ait olduğunu. Hatta biz bazen öyle bir şey oluyor ki e, biz sosyal demokrat belediyelerin e, üstlendiği e, uğruna e, her türlü fedakarlığı yaptığı meseleler başkalarının şeyleri <laughs> gibi e, piyasada e, anlatılıyor. Yani aslında bunlar hep bizim haklar, özgürlükler, e, demokrasi, sosyal adalet, istediğin gibi konuşabilmek e, falan gibi.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz başka partiler diyor ki bunlar biz getirdik Türkiye'ye. Aslında bunlar hep bizim e, olmazsa olmazlarımız, yüzlerce yıldır bağırdığımız değerler.
Sayın Kılıçdaroğlu yapmış olduğunuz bir röportajda şey demişti, yani bizim belediyeler deveyi pire kadar anlatamıyorlar ama adamlar pireyi deve gibi anlatıyorlar diye.
Pireyi deve gibi aynen özetleyen bir e, tanımlama olmuş. E, o işte Sentevi'de böyle bir mevzudur. Onun adlandırılması da böyle bir mevzudur. Kars'ta da, Van'da da, İstanbul'da da, Antalya'da da, Sinop'ta da bunun böyle e, anılması gerekiyor. Biz bu çalışmayı bitirdikten sonra SODEM ve Genel Merkez'in çıkarma sonucuna göre tabii şeyleri revize edeceğiz. Bunun kartta da böyle bir çalışma vardı. O zaman Sayın Ağababa o konuda bir çaba sarf ediyordu. Herkes halk kart yapıyor, buca kart yapıyor, işte, işte indirim kartları, alışveriş kartları, tekstil market.
Evet.
Bunu da bir yerde toplamak. E, sanırım o da belli bir noktaya geldi. İşte kart merkezlerinde bir tek dili oluşturursak sanki daha iyi olur.
Bu konuda benim düşüncem en iyi çözüm SODEM'le yerel yönetimlerin, yerel yönetimler baş, genel başkanımızın birlikte çalışması.
Tabii. Hem öyle öyle de bir çağrıyı da belki yapmış olalım bir e, SODEM üyesi ve yönetim kurulu üyesi olarak.
Bundan başka türlü gidilmez.
E, tabii bu tip birlikler e, çok kıymetli. on beş milyonu temsil ediyoruz şu an.
Size yarım saat sonra E, Sayın Seyit Torun'la e, yayınım var.
Öyle mi? Tamam.
Kendisine bu çağrıyı ben bizzat sizlerin adına yapacağım.
Evet, Sayın Genel Başkan Yardımcımızdan da bu konuda zaten katkısını esirgemeyecektir. E, önemli bir gücüz. E, bu, bunu sadece buradaki belediyeler anlamında görmeyin. Avrupa'da, dünyada e, sesimizi duyurabilecek bir e, birlik olarak bunu heyecanlamak, planını kurmak lazım. E, buradan da üyesi olmayan arkadaşlarımız varsa hem de bir çağrı yapalım. E, e, onları da SODEM'e ailemize bekleyelim.
E, evet sevgili izleyiciler, e, Levent Başkan'la konuşmak çok güzel. Öyle hızlı anlattı ki iki programı bir arada iki programı bir arada bitirdi.
Hiçbir şey anlamadık diyorsun. <laughs>
Yani e, dersine çok iyi çalışmış, iki programı bir arada bitirdi yani gerçekten.
Estağfurullah.
Son olarak söylemek istediğiniz neler var?
Evet, tabii bu ara gönül e, iyiliklerden, e, şey, kentte yaptığımız güzellikleri tekrarlamaktan geçiyor ama maalesef ölümler, sivil ölümleri, asker ölümleri artık e, canımıza tak etti. Bir an önce huzur istiyoruz, bir an önce barış istiyoruz. Seyircilerimize de bu anlamda başka bir çağrı yapmak maalesef bugünkü coğrafyada, bugünkü zamanda, bu yaşananlarda mümkün olmuyor. Tüm izleyicilerimize sağlık, mutlu esenlikler diliyorum. Barış dolu günlerde e, buluşabilmek umuduyla esenlikler diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, biz de başkanın çağrısına katılıyoruz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek barış, barış diye haykırıyoruz.